Muğla'nın Fethiye ilçesinde her cuma günleri kurulan ve üretici pazarı olarak da bilinen Cuma Pazarı'nda esnaf Günal Tamaç, bugün pazarda yoğunluk oluştuğunu ve iyi satış yaptıklarını dile getirdi.
Şu anda pazar güzel. Müşteri de bol. Çalışıp üretici yetiştirdiği malı güzel karşılığını alıyor. Ondan iyisi Şam'da kayısı. Hava da güzel. Bundan güzel de olmaz zaten. Yo, yoğun satış yaptık. Allah bereket versin.
Vatandaş her şeyin pahalanacağını söylüyor. Nasıl bir yıl, yeni yıl bekliyorsunuz? iki bin yirmi beş nasıl olacak sizce?
Vallahi ge, ge, çıkan ya geleceğe aratır tabii de. Orası artık bilemiyoruz şimdi. Yılı açmayınca onu bilemeyiz.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Doğumluyum ben. Yerlisi üretici. Herkes köyünden kendine, ben Fethiye merkez çocuğu benim burada. Allah.